Nisa Nur, sana Elsalı uçan balon aldım. Gördün mü? Seni çok sevinmiş görüyorum. Çok mu mutlu oldun?
Evet.
Neden? Neden mutlu oldun? Her yeri dağıttın, her yeri dağıttın. Aa, bakayım bu ne? Tokan çok güzelmiş. Çok güzelmiş tokan. Ama balonu patlatacaksın şimdi.
Yamaz.
Balonu patlatacaksın.
Ben patlayamadım.
Aa, uçuyor. Yetişemedin. Düşeceksin şimdi. Gitti.
Gitti.
Gitti, orada kaldı. Alamazsın artık. Orada kaldı. Gitti artık. Gitti.
Aldım.
Aldın ya. Aferin. Elbisenle de aynı Nisa. Elbisenle de aynı. Baksana şuna. Yine uçtu o. Yakaladın, aferin. Ama sana bir daha balon almayacağım. Patlattım balonu. Baksana havası indi. Havasını indirdin. Havası indi, uçmuyor.
Üç. Ay.
Uçtu, orada kaldı.
Hayır, kalmadı.
Orada kaldı.
Kalmadı bak.
Alamayacaksın. Aynayı düşüreceksin şimdi. Heh.
Aldım.
Aldın. Havaya atma. Havaya kaçar, alamam. Aslında bunu verip örümcek adamla alalım mı? Nisa, bunu verip örümcek adamla alalım mı?
Hayır.
Örümcek adam daha güzeldi sanki. Şey alalım.
Ben şimdi ne yapacağım?
Efendim?
Ben.
Takla atacaksın, düşeceksin. Balon da uçup gidecek.
Hayır. Hayır.
Bırakalım, gel pencerede.
Hayır.
Bırakalım, nereye kadar gidecek?
Hayır.
Ya neden bırakmıyorsunuz siz bu balonların? Hepsini alıyorsunuz, hiçbirini bırakmıyorsunuz ya. Bırakalım bir deneyelim, ne yapacak acaba? Nereye kadar gidecek? Ver.
Hayır.
Ver.
Hayır.
Ya ver şunu.
Hayır.
Ver şunu. Aha, aa, gitti. Yakaladım. Yakaladım. Artık bu balonu ben bir uçurayım şu pencereden. Şuradaki pencereden bir uçurayım, gideyim bakayım nereye kadar gidecek. Bakalım bir nereye kadar gidecek, hadi.
Beni.
Ne? Bir tane uçuralım ya. Bırakalım. Bir kere bırakalım. Bir daha bırakmayız. Baktık çok uzaklara gidiyor, bir daha bırakmayız. Tamam mı?
Hayır.
Tamam ver, bırakmayacağım ya. Ver oynayayım birazcık. Kandırdım, bırakacağım. Kandırdım, bırakacağım. Ya niye aldın? Ama neden aldın ya? Bir kere bırakacak. Bir kere bırakacaktım. Bir kere bırakacaktım. Bir kere bırakayım, ne olacak? Bakalım ne olacak?
Hayır. Bu benim sadece. Hiç kimseye vermeyeceğim.
Hiç kimseye vermeyeceksin. Bana da mı vermeyeceksin?
Evet.
Neden ama? Bir kere uçurayım bunu. Balkondan gitsin bakalım nereye kadar gidecek. Hadi ya gel. Hadi. Hadi ver. Ver hadi. Ver hadi. Lütfen. Aa, bu örümcek adamlı balonmuş. Elsalı değilmiş. Bizi kandırmışlar. Ver. İyi be. Vermezsen verme. Ben de gidiyorum.